Senin yanlışın şurada olmuş. Müslüman dünyasına bakarak, yanlış Müslümanlara bakarak inanç hakkında karar vermiş. Mahlukata değer veriyor diye, insanlığa acıyor diye kendisini yaratan Allah'a, kendisini yaşatan Rabbe ihanetini görmezden mi geleceğiz? Görmezden mi geleceğiz? Bugün saatlerce diyebilirim belki bir abimizle görüştüm. Yani içeri giriyor, selamünaleyküm diyor. Bir şey oluyor, Allah razı olsun diyor. Ayda adamla bir konuşuruz ki ben iyilik dinindenim diyor. İyi insan kötü insan buna bakarım diyor. Akşama kadar Yahudileri övüyorum ben diyor. Abi ne diyorsun sen dedim ya. İşte Yahudiler diyor işini çok dürüst yapıyor diyor. Yağ satıyorlarmış da yağ hiçbir şey karıştırmıyorlarmış da işte bizim Müslümanlar olsa 1000 tane şeyi karıştırırlarmış da o yüzden ben akşama kadar diyor dükkanıma gelen gidene Yahudileri övüyorum diyor. Övecek başka bir şey bulamamış. Ben zannediyorum Müslüman, selamünaleyküm diyen adama ne dersin yani, Müslüman değil midir? Ondan sonra diyorum sen peki ne yapıyorsun, nasıl inancın ne falan? Benim inancım yok dedi. Vallahi. Yani kanser oldum dese ondan daha az üzülürüm ya. Kanser, Allah cümlemizi ondan muhafaza eylesin. Çok kötü bir hastalık. Olanlara Rabbim acil şifalar ihsan eylesin. Ama Efendimiz buyuruyor ki kansere kötü demeyin. Namazsızlık ondan daha büyük bir beladır. Bir büyük asrın müceddidi dediğimiz bütün dünyanın kabul ettiği bir insan. 100 yaşına yakın ömrünü tamamen İslam'a adamış bir insan. Bir söz söylüyor. Buradan bir şey çıkartmak lazım. Kansere kötü demeyin. Namaz kılmamak bundan çok daha büyük bir beladır. Ne demek yani? Allah hepsinden muhafaza eylesin. Ama adam diyor ki ben inancım yok diyor ya. Abi diyorum ben diyor şöyle bir iyi bir insanım, böyle bir iyi bir insanım. Yolda diyor bir şey görsem onu benim çoluğumun çocuğumun ayağına takılır düşüncesiyle onu oradan kaldırırım falan. İyilikten bahsediyor. Peki diyorum ben de anlamıyorum, uzun süre konuştum. Diyorum ki içki içiyorum diyor, benim diyor müptelayım ben diyor. Alkolik değilim ama diyor her gece diyor 2 duble içerim. Saat 10'dan sonra çocuklar yatınca diyor. Kapıyı rahatlattığını düşünüyorum hocam diyor. Yapıyorum. Abi diyorum niye iman etmiyorsun? İçkiyle onun ne alakası var? Ben samimi olmak zorundayım diyor. Bak aslında acayip de güzel şeyler var, nokta atışları var. Benim dükkanıma diyor akşama kadar 200 tane başörtülü kadın geliyor diyor. İslam bir tanedir, Kur'an bir tanedir, doğru bir tanedir diyor. 200 tane ayrı diyor başörtüsü şekli geliyor diyor. Müslüman olup da diyor böyle yarım yamalak olacağım ama hiç olmam diyor. Biraz değişik bir düşünceleri var. Tesettür bir tanedir diyor ya, orasını aç burasını aç. Ben bazı açık kadına bakmıyorum, kapalı kadına bakıyorum. Hocam Allah beni affetsin diyor. Çünkü daha çok dikkat çekiyor diyor. Dikkat ettim. Hoşuma gitti. Ondan sonra hocam Kur'an'da diyor içki yasaksa yasaktır diyor. Ben şimdi kendime Müslümanım, iman ediyorum deyip de diyor o içkiyi nasıl içerim diyor. Ben dürüst olmak zorundayım diyor. Ben ki içkiyi bırakamıyorum, o yüzden Müslüman değilim diyorum diyor. Allah Allah, ben iyice etkilendim yani. Ondan sonra hocam diyor Gazze ne halde diyor, siz neyin kafasını yaşıyorsunuz diyor. Tabii bana böyle sinirli konuşmuyor. Ben şimdi heyecanlı anlatıyorum ama hocam sana bayağı kızmış demeyin. Benimle çok güzel konuştu.
Hocam diyor siz neyin kafasını yaşıyorsunuz diyor. Müslümanlar diyor. İngiltere'deki adam diyor. Londra'daki adam diyor. Şu anda diyor hapislere giriyor orada diyor gösteri yapmaktan. Ben diyor işte Gazze'yi savunacağım diye diyor. İcabında kendini Amerikan askerinin biri yakmış biliyorsunuz. Amerikan askerlerinden bir tanesi. Vicdan azabından kendini yakmış. Gavur bu adam ya. Suudi Arabistan'dakiler diyor. Nerede diyor bütün Müslüman ülkeler diyor. Hiç yatıyorlar diyor. Bu nasıl Müslümanlık diyor. Ben de diyor düşündüm taşındım. İşte felsefe yaptığı için. Evvelü felasife şeytan, ilk felsefe yapan şeytan. Mantık kurmuş böyle. Bir tarafa baktım Müslümanım deyip Gazze'yi o halde koymuş. Bir tarafa baktığımda diyor gavurum diyor Gazze'yi savunuyor. Ben diyor onlara iyi insan buluyorum. Sen diyorsun ki diyor Müslümanlar benim kardeşimdir. Ben o Müslümanları kardeşim saymıyorum. Ben de o gavurları, gavur diyorsunuz ama diyor Gazze'yi savunan o iyi insanlara kardeşim diyorum diyor. Nasıl mantık? Güzel şimdi eğri otur doğru konuş. Adam doğru mantık kurmuş. Ama her mantıklı şey doğru mudur? Doğru değildir. Senin 3 tane evladın olsa, ikisi her türlü nane yese, her türlü pisliği yapsa ama dese ki ben babamı çok seviyorum, ben babama itaatkarım, babam ne derse odur. Bir tanesi de her türlü iyiliği yapıyor, dünyanın en iyi insanlarından bir tanesi ama babasına dövüyor, sövüyor, her türlü eziyeti ediyor. Sen şimdi diyebilir misin ki benim bu evladım hepsinden iyidir, sonuçta iyilik yapıyor. Ya kendisine dünyaya gelişine vesile olmuş babasına nankörlük yapıyor bu. Şimdi bir Yahudi, bir Hristiyan, bir ateist, bir deist de arkadaşlar köpeklere akşama kadar mama dağıtıyor olabilir. Mahlukatın hepsine merhamet ediyor olabilir. Gazze'dekilere insanlık vasfıdır zaten. İnsan olan üzülür zaten. Şu anda Gazze olmasına gerek yok. İngiltere'ye bir saldırı olsaydı, İngiliz'in çoluğu çocuğu aynı halde olsaydı ben gene aynı üzüntüyü çekerdim. Gavur zaten gebersin ben şahsen demezdim. İnancım da buna müsaade etmez. Siz der miydiniz? Zaten insanlık vasfıdır bu. Mahlukata değer veriyor diye, insanlığa acıyor diye kendisini yaratan Allah'a, kendisini yaşatan Rabbe ihanetini görmezden mi geleceğiz? Ben de dedim ki ona, iyiliğine aynen devam et. Yoldan eziyet veren şeyi kaldırıyorum diyorsun. İnsanlara şunu yapıyorum diyorsun, bunu yapıyorum. Bu anlattıkların hepsi Müslüman ahlakıdır. El imanu bid'un ve sittune şubeten. İman 70 küsur şubedir. El hayâ'u şubetun minel iman. Haya şu imandan bir şubedir. Ve imadetu ezâ anit tarik. Bunun en küçüğü diyor yoldan eziyet veren bir şeyi kaldırmaktır. 70 küsur şubedir. Bu 70'in en aşağısı yoldan eziyet veren bir şey kaldırmaktır buyuruyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dedim. Senin aslında bu anlattıkların hepsi bizim dinimizde olan şeyler. Senin yanlışın şurada olmuş. Müslüman dünyasına bakarak, yanlış Müslümanlara bakarak inanç hakkında karar vermişsin. Doğru mu? Müslümanlar yanlış yapıyor olabilir. Ben yanlış yapıyor olabilirim. Ve şu anda bu çoğunluk olmuş olabilir. Genel Müslümanlar büyük hatalar yapıyor olabilir şu anda. Bu İslam'ın kötü olduğunu mu gösterir arkadaşlar? Siz cevap verin.
Şeytan o yüzden dedim az önce her zaman sağdan yaklaşmaz. Bazen soldan yaklaşmaz. Bazen sağdan yaklaşır. Adamı öyle bir yakalamış ki iyilik, güzellik, Müslümanların da hep kötü yönlerini göstermiş ona. Hakikaten bizim Müslümanların da çoğunun diyelim pek tutulacak tarafı kalmamış. Bakıyorsun namaz yok, niyaz yok. Adam o yönden de diyor ben Müslümansam diyor içkiyi asla içmemem lazım. Tabii ona başka itikadi şeyler anlatmaya çalıştım. Ya dedim eğer sen Allah'a inanıyorsan sadece ben sözümde duramam, içki içerim gene, nefsimi yenemem, yanlış işler yaparım diye Müslüman olmuyorsan vallahi büyük zarardasın, hemen tövbe et de ben Müslümanım da kelime-i şehadet getir de dedim. Bari kurtul. Çünkü neden arkadaşlar? İmanla amel başka şeydir. Bir Müslüman dese ki ben Allah'ıma inanıyorum. Bir Rab Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem aracılığıyla bana gönderdiği her şeye iman etmişim. Kur'an'da ne varsa iman etmişim. Ama nefsime yenik düşüyorum. Allah beni kurtarsın. Bir içkim var bırakamıyorum veya bir günahım var bırakamıyorum dese bu adamın kurtuluşu var. Çünkü iman var. Tabii ki günahlar insanın imanını soğutur, şey yapar, ayrı mesele. Ama imanla amel başka bir şeydir. Bu adam şimdi dese ki ben bütün yanlışları da yapıyorum, Allah beni affetsin. Ama benim gönlümde Rabbime iman var. Ben inanıyorum. Allah beni affetsin dese bu adam Müslümandır. Ama sabaha kadar namazda alnını eskiten bir adam olsa, camilerden çıkmıyor. Ama dese ki kardeşim bu zamanda namaz kılmasak ne olur? Ben kılıyorum ama şart değil kardeşim ya. Veya faiz. Günah niye olsun kardeşim? Adam gönül razılığıyla veriyor. Ben de gönül razılığı alıyorum dese sabaha kadar da ya veya başka bir günaha bunu vurabilirsiniz. Herhangi bir günaha helaldir ya ne olacak dese veya herhangi bir helale sevaba öyle sevap mı olur? Yanlıştır kardeşim dese bu adam sabaha kadar da namaz kılsa kafirdir. Adama bir türlü dedirtemedim. Ya senden para istemiyorum dedim. Zekat ver demiyorum dedim. Veya akşam namaza gel, abdest al, yorul, mesai ayır, evinde çayını içme de gel sohbete de demiyorum dedim. Diyeceksin ki ben kelime-i şehadet getiriyorum. Rabbim ne gönderdiyse iman ettim. Hiç namaz kılma ondan sonra dedim. Namazı inkar etme de ben kılamıyorum de Müslümansın dedim ya. Bugün ölsen Allah'ın izniyle iman var demektir. Cenaze namazın kılınır. Adam ne dese beğenirse hocam sen çok güzel anlattın. Biraz daha konuşursan zaten ben Müslüman olurum. Ama dedi benim dedi gönlümde dedi bazı şeyler var. Gönlüm kabul etmiyor. Gönlüm kabul edemiyor dedi. Ha, o zaman anladım ki işte iman dil ile ikrar, kalp ile tasdik. Bu ikisi olmadan olmaz. Yani kalpten diyeceksin işte dinde zorlama yoktur mesela. Ne demek işte? Dinde zorlama yoktur. Ayet var gerçekten. La ikrahe fid din. Dinde zorlama yoktur. Bunu öyle bir anlıyor ki bizim millet. Namaz kıl diyorsun. Ya hocam ya bırak milleti ya. Bir dinde zorlama yok değil mi kardeşim? Ayet yok mu? Bu o demek değil.
Dinde zorlama yoktur. Müslüman olmayana zorla Müslüman olacaksın lan diyemezsin. Çünkü neden? Kalbine söz geçiremezsin. Kalpten iman olmadan arkadaşlar iman olmuyor. İki şartı var işte. Dil ile ikrar, kalb ile tasdik. Kalpten iman edecek, dille de bunu söyleyecek. Buyurun bize söyleyelim. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasulü. İşte bu kelimeye, yani ben şahitlik ediyorum ki Allah'ın birdir. Ondan başka hiçbir ilah yoktur. Ve Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem de o Allah'ın kuludur ve elçisidir. Buna biz dilimizle söylüyoruz. Kalpten de iman ettiğimiz için iman budur işte arkadaşlar. Adamı orada uyandım ben. Ben zannediyorum adam sadece samimi olmak istiyor. Ben günahtan vazgeçemiyorum. Vazgeçemediğim için de Müslüman değilim diyeyim. Çünkü Müslümansam buradakileri yapmak zorundayım diyor zannediyorum. Adamın meğer derdi kalpten o şey gelmiyormuş. Dedim Allah sana hidayet nasip etsin abi. O şekilde şey yaptık. O yüzden arkadaşlar yani şu okunan ezanlar hürmetine, bana güzel davranması hürmetine. Çünkü ben hocayım, benim şahsıma güzel davranmıyor yani. Bakıyor ki sakal var, bir kisve var. Bana güzel davrandı. Bana güzel davranması hürmetine, bana derken benim şahsımda bir şey yok ha, tekrar söylüyorum. Yani bir hocaya, bir dini bir insana güzel davranması hürmetine Allah ona hidayet nasip eylesin. Allah. Ya diyor sabah uyandığımda diyor şimşekler çakacak, değişik bir şey olacak anca belki öyle diyor. Dedim Allah o şimşekleri kalbine çaktırsın. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed bi'adedi kulli da'in ve deva'in ve barik ve sellim aleyhi ve aleyhim kesira.
Kanalımızı beğenerek ve abone olarak bu hayıra destek olabilirsiniz.